Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti yollarını ayırdı. Sen Çal Kapımı dizisi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin ayrılığı iddia edildi. İşte detaylar. Oyuncu Hande Erçel geçtiğimiz hafta sosyal medya fenomeni ablası Gamze Erçel'in 30. doğum gününe katılmak için Sapanca'ya gitmişti. Kerem Bürsin kutlamaya katılmaması dikkat çekmişti. Uzun süredir birlikteliğiyle magazin gündeminden düşmeyen ünlü çiftin bir hafta önce yollarını ayrıldığı öğrenildi. Bu kararı güzel oyuncunun aldığı iddia edildi. Habere göre Bürsin sevgilisinden barışmak için yakın çevresinin devreye soktu. Ancak Erçel arkadaşlarına tamamen bitti, artık dönüşü yok dediği söyleniliyor. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.